Saçlarımı bu halden bu hale nasıl getirdim? Tek ihtiyacınız gliserin. Bu çektiğim içerikten sonra biliyorsunuz ki gliserin uygulamak viral oldu. Ama ürünü hiç almayan kişilerin bile gliserinle ilgili farklı farklı tarifler verdiğini görüyorum. Ama çok fazla yanlış anlatımlar var. Bunlar saçınıza zarar verebilir. O yüzden size en doğrusunu anlatıyorum. Öncelikle dört tane kullanım yönteminden bahsedeyim. Maske olarak uygulamak istediğinizde gliserin, Hindistan cevizi yağı, argan yağı ve herhangi bir saç kremini karıştırıyorsunuz. Gliserinden birkaç damla ekliyorsunuz. Yani dört beş damla kadar ekleyebilirsiniz. Bu şekilde maskeyi saçlarınızın dibi hariç boy ve uçlarına uyguluyorsunuz. bir ya da iki saat bekletebilirsiniz ve bunu haftada bir kez yapıyorsunuz. İkinci yöntem benim en çok uyguladığım duştan sonra ıslak saçlarıma uygulamak. Yine elime birkaç damla gliserin alıyorum. Yine üç dört damla kadar yeterli. Saçlarıma böyle tampon hareketlerle gliserini uyguluyorum. Daha sonra diğer saç rutinimi uygulamaya devam ediyorum ve saçlarımı kurutuyorum. Üçüncü yöntem de su ve gliserini bir sprey şişede karıştırıp saçlara uygulamak. Bu boyda bir sprey şişeye bir çay kaşığı gliserin eklemeniz yeterli. Dördüncü yöntemimiz de kuru saç kremlerinin içine, gece serumlarınızın içine ya da saç yağlarınızın içine bir iki damla gliserin karıştırarak saçlara uygulamak. Peki saçına uygun gliserin alırken nelere dikkat etmelisin? Üzerinde yüzde yüz bitkisel ve doğal yazan gliserinler, renksiz, kokusuz ve kıvamı yoğun olan gliserinler ve organik olan gliserinler saçınız için çok uygundur.